Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün şöyle mısır unumu ve normal unumu hazırladım. Nefis sardalya fileto yapacağım. Sardalyalarımı güzelce temizledim. Orta kılçıklarını aldım. Fileto şekline getirip mısır unu ve beyaz unla bulayarak önlü arkalı güzelce pişireceğim. Tüm balıklarınızı temizleyip yıkadıktan sonra hafif tuzluyorsunuz. Çok az da mısır unu ve unumuza koyuyoruz. Şöyle mısır unumu şöyle geri, geriye alıyorum. Görünüz. Böyle bir karıştırıyorum. Hemen aldığımız balıklardan şöyle gösteriyorum. Bir tane balığı alıp şöyle diziyorum. Sırasıyla bunları yaptıktan sonra sevgili takipçilerim, bir parça daha balık düştü. Tüm balıklarımı hallettikten sonra kızgın yağda nefis bir şekilde pişireceğim sevgili takipçilerim. Siz de bu lezzetli çıtır balıkları yapabilirsiniz. Eğer evinizde küçük çocuğunuz varsa ya da kılçık yiyemiyorsa, korkuyorsanız hemen siz de bu fileto şeklini yapabilirsiniz. Arzu ederseniz bunu ısınmış tavada, kızgın yağda da olmadan, kızgın yağ olmadan ızgara modülünde de yapabilirsiniz. Ya da bazı insanlar, hani ben de diğer videolarımda yapmıştım, elektrikli mangal var. Elektrikli mangalda da telin üstüne güzelce dizip yapabilirsiniz. Belki ben bir kısmını öyle yapabilirim, bir kısmını da kızartabilirim. Şu an henüz karar vermedim. Böyle yapmaya devam ediyorum. Hepsi bittikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, bunları ocakta pişireceğim. Bu nefis balıkları. Bir de bir çeşitte iki tarif yapıyorum. Birazdan elektrikli mangalda balıklarımın yarısını hafif yağlanmış, un ve mısır ununa bulanmış şekilde olan beyaz tabaktaki bunlar da ocakta kızgın yağda pişecek. Siz de bir çeşit iki lezzet yapabilirsiniz. Videolarımı değerlendirirken iki bölümde değerlendirin. Çünkü akşam yemeğine daha olduğu için sevgili takipçilerim, bunları akşam yemeği saatine yakın pişireceğim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.